Ulan sen mi büyüksün, ben mi büyüğüm?
Ejder.
Hadi bakalım.
Travesti mi lan o? Ne büyük eli var karının moruk, gördün mü ya?
Ejderle aynı boydayım.
Lan 20 gidiyorum.
Daha da fazla gittik. Dur.
Bence o tanklığı dene.
Bence de deneyeyim lan şu an. Oy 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 oy, ölmeden çıktım ya oradan. Şu tipeme bak kocamanım.
Vay a**ına koyayım, ne biçim büyük bir tane canavar.
Taktiği izleyin.
Warmonk Warmonk dolduruyor beni. Hop, nasıl doşladım ama mantar taktiğiyle. Hehe. Gelin lan, sen de gel lan. Gel kız buraya. Senin artık benden hiçbir şekilde kaçışın kalmadı. Baksana şu tipime bak. Bak bak bak. Bak LeBlanc'la yan yana duruyorum, farka bak.
2 metreydim, 4,5 metre oldum. Ne yiyor ne içiyorlar bunlar ya?
The shadows have enlightened me.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben karşınızda Alihan ve bugün jungle'da Ekko oynuyorum ama çok değişik bir Ekko oynuyorum. Rünlerim sol aşağıda, oradan da gördüğünüz üzere full tank, full can kasmalı bir Ekko oynayacağım. Yani ben inanıyorum ki hem çok hasarım olacak, hem tek atacağım, hem de asla ölmeyeceğim. O gün hayırlı işler kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
He iyi, yolundasın ha.
Yolumuzdayız.
<laughs> Ve chatten de anladığınız üzere <laughs> mid'de o gün var. Bizim de efendim.
Bugün kibarım.
Aha.
Oğlum nereye gidiyor?
İsim nasıl tanıdık geliyor anasını satayım. Ortada bir isim yok ki tanıdık gelebilecek.
<laughs>
Şimdi şuradan 3 olup aslında bir Ogün'e deneyebiliriz. Rünlerimden de Grasp girdiğim için benim bol bol gank atmam lazım. Oradan da can kasacağız. Normalde o lane rünü. O yüzden onu bir ayarlamam lazım benim.
Ben gördüm bunu, beklerim.
Geliyorum. Oha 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 oha.
Alabileceğim. Ay.
Aa, onun da varmış. Aldım aldım da öldüm.
Ölme oğlum.
Ölmedim.
Aha.
Ölmedim lan. Wow.
Nasıl lan?
Ha, ikinciyi vurmadı harbiden, ben de vurur diyordum ha. Düde diyor bana.
Düt düt.
Düt düt. Dostum diyor dostum.
Aha Zinzo gel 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 gel, ben de gel. Ben de hayatının kilini aldıracağım sana.
Ben de her şeyimi kullandım ama. Gene de geliyorum lan, tamam.
Gel, bir şey olmaz.
İndik bir alameti, hadi bakayım. Ne oldu? Şeyde mi? Blue'da mı?
Evet.
Hadi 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 hadi.
Gördüm gördüm.
Hop atla.
Oo. O zaman aşağıda gel.
Kanka kör gözünü. Aa, bitkinlik kim attı la? Hop.
Bu kadar baba.
Baba helal olsun lan. Ben bunu nasıl alırım?
Ben attım. Alırız.
Alamayacağız gibi.
Alacağız.
Tankla tankla. <laughs> Oğlum sen ne güzel bir mitsin lan. Lan yerim lan seni.
Gelsene buna. Bunun flash'ı yok değil mi?
Geliyorum hemen, şunu kestim. Can aldım buradan. Flash'ı yok bro. Bak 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 bak. Hadi hadi kızım, hadi istersin hadi. Oo, beni görüyormuş.
Vay.
Aa bak, artist yapma. Bak artist yapma, alırım yere canını.
Oh, tutuşturunu da aldık, güzel.
Aynen öyle.
Şuradan gelsene kanka, arkadan dolaşıp.
Diyorsun.
Bir şey yapacağım.
Tamam hadi geliyorum lan. Direkt gireyim mi? Aa ben göründüm göründüm.
Direkt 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 bak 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 bak. Kuleden yiyorsun, dikkat.
Kanka ya ölür mü? Helal lan, geliyor geliyor, biri geliyor biri geliyor, bir şey geliyor.
Öldürdüm. İyi iyi. Kaç topuk.
Tamam tamam gelemiyor. Sen öldün mü?
Kaçmıyorsun ha. Ben öldüm ama aldık.
Vallahi kaşınıyorum. Bir şeyler arıyorum. Yampiri istiyorum ondan. Ama bu da beni istiyor. Tamam çıkalım çıkalım. Hiç şey yapmaya gerek yok. Şimdi bir bakıyorum karşısı ne ağırlıklı? 2 AP, 3 AP, 2 AD. Tamam ayakkabı sorun alırız. Benim bir an önce şu itemi bitirmem lazım. İlk base'imi attım. 2-0-1'iz. Skorlar eşit. Oyun uzarsa mükemmel olacak. 8-10k canlı bir Ekko göreceksiniz. Böyle Teemo'da yaptığım gibi kocaman yapacağım Ekko'yu. Sen de bu arada ben ormana doğru giderken kankam, o günden gelenler özellikle abone olup olmadığınızı kontrol ederseniz beni mutlu edersiniz. Abonelik çok önemli. 31'e az kaldı biliyorsunuz. Kamera açıyoruz 31'den sonra. Bir de like'lar biraz az geliyor. Onu da ayar çekerseniz beni mutlu edersiniz dedikten sonra şimdi devam ediyoruz. Bir bota uğrayalım. Bot daha bizimle tanışmadı. Aha bu ne? O ne? Ejder alıyor adam.
Aha.
Oo, flash'a bak. Direkt botuna doğru kaçmak istedi ama ejder vuruyor. Ejder vuruyor. İyi vuruyor. Şuraya bir W bırakayım ben. Beni hafife alma. Güzel.
Draven geliyor.
Kanka gelsin.
Geldim.
Bu sefer harbi Draven'dan.
Hadi oynadık, buraya da oynadık.
Hani Darius Draven değil.
Harbi Draven.
<laughs> Kanka o benden slow'u yedi. Bekletiyorum bekletiyorum. Hop bunu aldım. Ona ne yaparız? Ona bir şey çıkmaz. Tamam. Lan Sibop.
Oo.
Gel gel Sibop. Bak Ahri de geliyor. Gel ya Sibop'cum. Lulu'yu bilmiyorlar. Lulu'yu bilmiyorlar. Onun E'sini sen yedin, okey. Buraya W bıraktım ben. Birazdan patlıyor. Sakiniz. Hop stun'ı yedi. Ulan bir skill'lerim dönse.
Kanka bot yalan oldu ya. Bota gidecek.
Tamam ready medi bıraktım. Hadi geliyorum bota. Riskli bir tık ama yaparız gibi ha.
Bence yapılır. Bitkinliği var, ona güveniyorum ben.
Tamam. Buradan mı girdik? Buradan girdik.
Blitz'e girelim mi?
Blitz'e gireceğiz zaten ilk. Tamam onu aldım. O ne lan? Flash geldi bir tane. Kanka bu bana vuruyor, bana vuruyor. Çıktım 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 çıktım.
Kaç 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 tacımın kaç.
Kaçtım. Aldınız ama aldınız.
Hop.
Nice.
Aldık.
Bu kadar baba. Kara olan. Kara olan şunu bir çalayım ben. Çelik yürek bitti mi? Ahan da bitmiş. Şimdi yük kasmaya başlıyoruz. Güzel oldu. Dakika daha 8. Bayağı erkenden çektim. Bu mükemmel oldu. Ve sürekli fight çıktığı için ründen de kastık. Evet, sol altta gördüğünüz gibi ründen de bayağı can kastık. Çelik yüreği de bitirdik. Şimdi ne oluyor? Bota gitmişler. Bot 3. O ölür mü? Kara olan öldü. Kara olan ölmedi. Güzel. Geliyorum lan, dayan. Ahri'nin önünü gördün kanka.
Görmez miyim? Aa burada bir şey var lan.
Ama bak bu gene ejder deniyor ya.
Lan.
Sapık adam. Bunu aldık. Kendini açtı.
Bunu da aldı lan. Alamadım lan.
Gör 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 gör.
Geldim geldim dur. Ama hiçbir skillim yok. Şu an koşuyorum sadece. E gelecek. Flash'la aldım onu. Herkesin de flash'ıma flash'ı var anasını satayım. Burada biri vardı. Buraya biri kaçtı.
Ahri. Bulacağız bulacağız bulacağız.
Ahri buluruz. Hop Sea Cano.
Aha. Aha.
Oho. Çelik yürek ne vuruyorsun be? Aha burada bir adet Zin var. Zintao. Gel gel yükümü ver, yükümü ver, yükümü ver. Aa vermedi ya. Sen ver. Oha.
Ay.
Bir yük uğruna ölecek miyiz? W'yu bıraktım buraya. Patlarsa ölmem. Vallahi patlarsa ölmem. O vurmuyor, vurmuyor, vurmuyor. Kanka sende orası. Kanka sende mi orası? Aha bal oldular.
Yanıyorum.
Neyse güzel.
Ah.
Sur vermezler diye devam edelim. Bakıyorum ayakkabıyı ne alsam çok kararsız kaldım. Aslında Ahriye'si var, Blitz var, Teemo var. Ben büyü direnci çekeyim ayakkabıyı. Anki. Bu sefer dive atarız çok rahat. Artık ultim var. Oha cana bak. Oha cana bak. Bir tane daha vur eş. Ben alırım onu. Ben alırım onu. Tamam ultiyi basalım. Öleceğim gibi hissettim. Kule çok vuracaktı. Şimdi taktik time. Bak yerini almış kardeşim benim.
<laughs>
Yük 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 yük. Hop hop. Hop. Ya ben tankım bu arada kanka. Bir tane AP itemi yok üstümde.
Ama bu oyun tank metası ya bu. Tank olsan da vuruyor.
Vallahi tam bir meta ya. Ahri ne yapıyor?
Ahri korkuyor ya.
Bayağı korkuyor.
Dude. <laughs> Aha.
Aha yakaladık. Hop dodge'ladım. Oo dodge'ladım. Şimdi slow'u koydum.
Baba ulti basıyor bak.
Baba baba baba. Tuttun mu?
Bilmiyorum. Yok.
Ah be. Yükümü alaydım bari tüh. Efendim dude. At bir nude. <laughs>
<laughs>
Ne diyorsun? E'sini kullandı mı kanka?
Deniyoruz bir şeyler. Kullandı.
Alayım öleyim, alayım öleyim, alayım öleyim, alayım öleyim. Of güzel. Ultime de 5 saniye var. Hiç sıkıntı değil. Yükümü ve kili istedim ben orada ama aldım. Manyak diyor bana. Sensin lan manyak. Şimdi hem AP'mizi dengelemek hem de can kasmaya devam etmek adına ikinci itemimiz uğursuz koruma. O güne bir şeyler yapıyorlar orada. Bro ne yaptın? Kaçıyor mu?
Burada takılıyorum ben bunlarla, eğleniyorum.
Vallahi yeni doğdum ha. Yetişebilirim.
Lan. <laughs>
Kimse benim sevdiklerime zarar veremez. Geliyorum. Sibop. Sibop 1 2 3. Beni gördüler ama slow'u yediler. Çok çok iyi. Uy mükemmel. Bu direkt gidecek zaten. Bunu aldım. Hop beni çek, beni çek. Çok iyisin. Ölmüyorum ki ben. Ölüyorum ki ben. Hop.
Ay.
Ay ay ne diyorsun? Ne diyorsun? Şimdi ben burayı istiyorum. Burada ne yaparız? Lulu'nun ultisi var mı? Aha vallahi var. Ama Ahri'nin E'sinden bir tık çekiniyorum orada. Ya alıp öleceğiz ya da alıp öleceğiz. Ya da Draven geldi diye. Hop onu bir dodge'ladım. Evet.
Geliyorum la, dayan.
Ananı satarım. Salın beni. E gelecek. E gelecek. E geldi. Kaçtım buradan. Kanka devam ederler. Bir daha geleceğim böyle. Genişten alıyorum.
Gel gel gel.
Bak tırı döndürdüm. Oo.
Benim şey dönecek. Döndü. Çok iyisin sen, geri geliyorum oraya. Onu aldık. Buraya bir W bıraktım pat. Ananı satayım. Havadan <laughs> indirmediler.
Kanka mavi var.
Hemen ben de onu gördüm, oraya gidiyordum. Aha. Bu ne alaka lan? Koydun stun'ı. Ya mavi bastı diye yedim var ya. Ben tankım tank, bana hiçbir şey olmaz. Hop.
Anam. Hop.
Ne oluyor? Dur kız, şunu çalayım bir. Geleceğiz sana da.
Muah.
Bak tövbe tövbe. Ne yaptın adama, ne yaptın?
Anan armadan öldüm.
Aa, buzuldan ben de gidemedim adama. Bir şey deniyorum. Hop dene. Aa, bekliyormuş. Hop. Ben de onu bekliyorum. <laughs> O gün hayırlı işler kardeşim. Teemo, ne yapıyorsun sen hocanın orada? Beni mi bekliyorsun? Şuradan bir kaçış yoluna doğru W'yu bıraktık, tamam mı? Aa, mantara bastım, ben gidene kadar görünmez olacak o adam orada. Şimdi şuradan bir tane deneyelim. Şöyle. Aha burada. Şimdi bir daha deneyelim.
Kanka biraz yaklaşıyorsan kaçar. W atsan çıkacak ortaya.
Şimdi W atsam, Q koysam. Sen yiyince çıkıyor değil mi?
Aynen.
Nerede la?
Ucunda duruyor.
Ucunda duruyor. <laughs> Burada. Ama çok az canı vardı. Niye hala ölmedi bu? Aha öldü. <laughs> Evet, yoktan bir Teemo kill'i de çıkardık.
Hı.
3K ile dönüyorum. Şu an bunu da bitirdim. 3600 canım var şu an. Ejder fight'ı için iki tarafta yerini aldığı duello mu var? Ankam yetişmeye çalışıyorum. Geldim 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 geldim.
Ben geldin sandım ya.
Şuna bir tane daha düz vurdum. Aynen. Sibop. Ha, Sibop Necmi. Hop geri lan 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 o günden.
İleri gidemedin.
<laughs> Buna giderim. Ne çekiyorsun la beni? Ha, ne çekiyorsun la beni? Baba nasıl çalmaya geliyor kara olan. Kim aman vermiyor ya? Nerede aman vermiyor? Ananı satayım. Bu da aman vermeyecek tek kişi benim.
Kanka burada.
Geliyorum bro. Görme daha seni.
Bekliyorum. Anam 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 anam.
<laughs> Ay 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 ay.
Oha.
Aha. Rakip durdurulamıyor kanka. Gör benim 3. vuruşla çelik yüreğim bir 800 gold aldım.
Oğlum 4K canım var. Canı gitmiyor lan.
Zinza şeye geliyor. Hop W buraya koysam. Gel gel buraya doğru gel Zinza, ben orada mıyım? Aa, E'den kurtuldum. Oo, kalabalık kalabalık. Bak geri çıkıyorum, ultim tam orada. Ananı satayım. Ucu ucuna. Ya ben ne yapıyorum, bunlar kaç kişi?
Bence kaç.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Suyu koysam hepsi yavaşlar. Şimdi bak ben buradan gireceğim, hepsi ekşiye girecek bak. Girmediler. Girin la. Şuraya W bırakayım ben, ne olur ne olmaz W'su. Aynen öyle geliyorlar. Hoş geldin balım. Hop Blitz'in Q'sunu doçladım. Bravo eş, sık eş. Beni kurtardı lan. Aa, Aha. Nice. Bir 3K ile daha döndük. Arkadaşlar ben dellendim, fırttırdım, yaklaşan kış alacağım. İnşallah yükü birikir. Ha bizim takım ölmüş, mide dayanmışlar. Kuleyi istiyorlar ama bilmiyorlar ki burada ben varım. Geliyorum oraya. Tamam, onun ultini aldın, güzel. Ben buna yetişmeye çalışıyorum hemen. Çek beni. Adamsın sen. Ha, bir vurayım artık ya, bırak şu ayartmayı. Yük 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 yük. Heh. <laughs> Kule vuramıyor ki bana. Aa Zinza gel gel. Gel, istiyor mu Blue'nu, gel. Gel vereceğim sana Blue'yu. Hasar görmez halindeyken bile ne biçim hasar vuruyorum adama. O benim şeyin dönüşüne ölür, buna dönerim sonra. Yük yük yük. Hop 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 hop. Teemo'ya da döndüm. Teemo'ya da döndüm. Hadi vur artık. Çok iyisin kanka. Körüm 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 körüm. Hayır. Kalkan Draven vurma. Al lan bunu. Ölür mü? Ölür mü? Benim dönüşüm öl. Ah be. Ulan kurtulduğumuzda şükretmiyoruz. Kill alamadık diye ah be diyoruz bir de. Ben gene bir 3K base'le dönüyorum. 5500 cana ulaştık. Daha full build değiliz ve çelik yüreğimin 600 yükü var sadece. Bizim kara olan kaçıyor gene. Kara olan kaçmaya devam et. Tamam. Ya böyle bir şey yok ya. La çekti beni, dedi ki eşe al dedi, kili sen dedi ya. Oo, midde 3 kişi bizim oraya çöküyorlar. Çöktüler. Hop yaptım, buna bir selamun aleyküm diyelim. Hop üçüncü. Lan patla artık çelik. 7 ostan 7. <laughs> Biri kaçtı buraya. Lan aşağı doğru patlatsana. Aşağı kaçtı bence ya. Aha burada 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 bak Sibop.
Bence bizim ormana git.
Ben biliyorum bu Sibop'u ya. Hadi vuruşalım. Hadi sağ tık vuruşalım seninle. <laughs> 6K olduk. Ejderi de alalım hemen şuradan. Evet, ana itibariyle full build'iz. 6600 canımız var. 500 gold olunca pot çekeceğim ve çelik yürekten biriktirdikçe 8 hedefim. Aa daha bu dönüşecek bir de. Evet.
Kanka adam uktar kanka.
Kanka ona koşuyorum şu anda. Oo. Ne yapılır buraya? Aslında bir kafa atıp tanklığımı denesem mi? Aa 5 oldular lan. Yok o kadar da değil.
Bence o tanklığı dene.
Bence de deneyeyim lan şu an. Oy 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 oy, ölmeden çıktım ya oradan. Şu tipeme bak kocamanım.
Vay a**ına koyayım, ne biçim büyük bir tane canavar.
Taktiği izleyin.
Warmonk Warmonk dolduruyor beni. Hop nasıl doşladım ama mantar taktiğiyle. Hehe. Gelin lan, sen de gel lan. Gel kız buraya.
Senin artık benden hiçbir şekilde kaçışın kalmadı.
7K.
Canım şu anda 7K. Dur bak izle şimdi, potu çekeceğim. 7200 oldum. Kocaman oldum. Wo wo wo, bizim Morde'yi kovalıyorlar. Geliyorum Morde. Dayan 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 dayan. W'mu bekliyorum bir tık. Geldim oraya. Aa, ne yaptı lan? Animasyon iptal, ulti attı adam.
<laughs>
Aa, nereye geldim la? Ya hay körüne. Şimdi 3. ejderimize başladık. Buraya gelirler mi? Bakalım, hepsi midde. Morde'ye gidiyorlar. Oo Morde kaç oradan bro. Geliyoruz oraya, geliyoruz oraya. Baksana ya, mantar yolu yaptı buraya. Hop. Şuradan geldim sana. La oğlum öl lan. Sen de öl lan. Ben buraya devam edeceğim. Tabii bir kör vurmazsak. Kanka ölmüyorum ki.
Bas ultiye. Ah, ultiyle alamadın.
Orada 4 tane kilim gitti, pentam vardı ya. Benim base atmama da gerek yok ki. Bak şimdi canım nasıl dolacak. Oh.
Base daha yavaş dolduruyor lan.
Harbiden daha yavaş dolduruyor. Kanka geldim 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 geldim.
Kanka Alp. Circle.
Oha ne lan, ne ara burası kalabalık oldu burası. Öyle artık sana döndüm. Körüm kör kör. 8500 canım var bu arada, şu anda hedefimize ulaştık. Gel buraya gel. Gel. Gel gel gel. Beni kör edip duruyorsun. Nasıl sinir oluyorum sana var ya bak. <laughs> Ananı satayım ya. Oo, niye AP kasıyorlar ki bu çarı o zaman? Hiçbir anlamı yok. Aha 6 yük kalmış. İtem de dönüşecek şimdi. Dönüştü. Kaç oldu? 7700. Lulu bufflasa Lulu ultisi falan 8500. Üf. Aa potum yok. Potu da çekiyorum. 9K tamam. Hem 9K canım var hem 35 dakikada 35 kilim var. Bro hala abone olmadıysan ve like atmadıysan bence şu an tam sırası. Bu oyuna değer. Baksana şu tipime bak. Bak bak bak. Bak LeBlanc'la yan yana duruyorum, farka bak.
2 metreydim, 4,5 metre oldum. Ne yiyor, ne içiyorlar bunlar ya?
Ben Blitz'e gidiyorum, onunla oynayacağım. Aha sesimi duydu, nasıl koşarak kaçıyor. Aha burada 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 kapattım buradan. W'yu da koydum şuraya. Oo çok hızlı. Geriye döneceğim ben, geriye döneceğim, bununla uğraşmayacağım. Ohoho. Ölmüyorum ama hasar çıkmadı lan burada. Kaçalım buradan. Adamsın lan eş. Şuraya bir bak. W bırakıp ben buraya dönerim bu arada.
Kör oldum, kör oldum, kör oldum. Kör oldum. Hop. Selamun aleyküm. Çıktım, girdim. Bu savaş süresi bir dakika var herhalde burada.
Ah ulan sen mi büyüksün, ben mi büyüğüm?
Ejder.
Hadi bakalım.
Travesti mi lan o? Ne büyük eli var karının moruk, gördün mü ya?
Ejderle aynı boydayım.
Lan 20 gidiyorum.
Daha <laughs> fazla gittik. Dur. Al. Oha. Oha. Son base'imi attım. Potumu yeniledim. 9K canım var şu anda. Lulu ultisiyle falan 9'a kadar çıkıyor. Baron alıp bitirebiliriz bu oyunu bence. Geliyorum kanka, gel baron alalım.
Aa, Zindan yok aldım.
Gel kaladın, ben de geliyorum. Buradan atlıyor muydum ben? Atlıyorum ya. Atlamaz mı hiç bu ya? Gel lan gel, bir tane yük alacağım, yük alacağım gel. Oy. Ne anladın o Zonya'dan? Yurdagül.
<laughs>
Aha. Geldim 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 geldim. Oğlum Draven da şey almış. O nereye kayboldu? Oraya atlayacağım, oraya atlayacağım. Hadi hadi. Gel buraya gel bıdık, gel buraya. Lan sen gel bari ha. Destan yazdım. Nerede öbürü? Kanka base'e girip 8 tane tanklayabiliyorum biliyor musun? Aa, sur gelmişken göstereyim göstereyim.
Yap bir. Bir yap çabuk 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 çabuk.
Oo, <laughs>
<laughs>
mükemmel bir videoydu arkadaşlar. Çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığınızı kontrol edip değilseniz olmayı unutmayın. Bay bay.